Akdeniz Üniversitesi MATSO Turizm Fakültesi, Manavgat Sosyal ve Beşeri Bilimler Fakültesi ve Manavgat Yüksekokulu 2021-2022 mezunlarını verdi. 600 öğrencinin mezuniyet heyecanı yaşadığı törene Türkbeleni ev sahipliği yaptı.
Eğitimi bu noktalara getirenleri kent olarak da unutmamak gerekiyor.
Törende konuşan Manavgat Belediye Başkanı Şükrü Sözen, ne eğitime dünden bugüne katkı verenleri ne de Manavgat'ın eğitimdeki en büyük hedefini unuttu. Manavgat'ın eğitimde hak ettiğinin daha fazlası olduğuna dikkat çeken Başkan Sözen, Manavgat Üniversitesi hedeflerinin neticeye ulaşmasıyla kentin eğitimde aldığı sürecin taçlanacağını kaydetti.
Manavgat eğitimde müteşebbis bir kent. Heyecanını asla kaybetmeyen bir kent. Yatırımcısıyla, dernekleriyle, vakıflarıyla, akademisyenleriyle, eğitimcileriyle ve gönüllü neferleriyle çok güzel bir mesafe kat etti eğitim Manavgat'ta. Ama kent olarak hak ettiğimiz kesinlikle bu değil. Yeni fakültelerin açılması ve Manavgat Üniversitesi hayalimizin neticeye gitmesiyle bu süreç taçlanacak. O zaman eğitime gerçekten katkı yapmanın hazzını hep beraber hissedeceğiz. Yaşama başlıyorsunuz. Hayatınızın en önemli anlarından bir tanesi bu an.
Başkan Sözen gençlere de seslendi. Heyecanınızı kaybetmeyin, hayallerinizden vazgeçmeyin dedi.
Yaşama dahil olacaksınız. Öncelikle hayatınızı kazanma mücadelesi vereceksiniz. Bu süreleri hep özgüvenle yapın. Bu sürede her zaman hayal kurun. Sadece kendinizle ilgili değil, sizden sonraki nesillere nasıl bir ülke bırakmak istediğinizi düşünün. Birçok noktada sorumlu kalacaksınız. Sadece kendi işinizle ilgili değil. Heyecanınızı hiç kaybetmeyin. Devamlı fikir beyan eden olun. Yönetilen değil, yöneten olmaya gayret edin. Düşüncesini ortaya koyabilen, cesaretle düşüncesini dinletebilen, var olduğunu her zaman hissettiren bir nesil olun. Şu güzel yüzlerinizin her birini yaşamınızı burada kurgulamanız dileğiyle Manavgat'a emek vermeniz ve Manavgat'ta kurgulamanız dileğiyle ki bu yüzlere bizim Manavgat olarak ihtiyacımız var. Yolunuzun açık olmasını temenni ediyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.